Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aslında biz sizinle bir video çektik, yani size bir video çektik ama maalesef videoyu ben telefondan bilgisayara aktarırken kes yapıştır yaptığım için yapıştırdığı video bozuk çıktı.
Sıkıntı çıktı, video silindi.
Video cihazımız da gitti maalesef, çok üzüldük.
Maalesef.
O yüzden tekrar aldıklarımızı paketten de çıkartmış olduk. Ardından da hemen çekemedik, müsait olamadık. Anca çekebiliyoruz. Dilersen başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi bu alışveriş hangi alışveriş? Bu alışveriş Hepsiburada'nın çocuk kitaplarında yaptığı alışverişti. Bilmiyorum benim topluluk sekmesinde paylaştıklarımı izliyor musunuz ama takip ediyor musunuz? Orada gerçekten çok güzel indirim varsa yakalayıp söylemeye çalışıyorum size de. Mesela şu acayip serisi Tarık Uslu'nun, yani Özkan Özen'in müthiş popüler bilim serisi.
Bir kitap açayım istiyorsan.
Gerçekten aynen bir tanesini aç istersen. Hani fen bilgisi kitaplarında, hayat bilgisi kitaplarında olmayan bilgileri çok da eğlenceli bir üslupla çocuklara anlatıyor.
Herhangi birini. Şu acayip bitkiler mesela.
Evet ya, o kadar ilgi alanını, çocukların ilgi alanını çekebilecek konuları ele almış ki hani bitkiler, böcekler, hayvanlar, işte kulak, göz vesaire. Hani çocuğun mutlaka,
Şey yazıyor altında: bitkiler aleminin hayat bilgisi ve fen bilgisi kitaplarında yazmayan çok acayip gerçekleri.
evet, aynen öyle. Hani dediğim gibi çocukların biz hangi konuya ilgisi olduğunu çok anlamayabiliriz belki ebeveynler olarak ama böyle kitaplar çocukların hangisine çok zevk aldığını görürsek, aa evet bu çocuğun buna daha çok ilgisi varmış diyebileceğimiz kitaplar.
Şöyle göstereyim.
Ne kadar aldığım konusuna gelecek olursak 550 lira gibi fiyatı vardı. Bir tane böyle fazla pahalı bir kitap, yanına da bir tane %15 indirimli bir kitap aldığımızda bu kitap serisi 275 liraya geliyor. 22 kitap 275 lira. Yani tanesi 12 lira gibi bir fiyata geldi.
Uygun. Çok uygun.
Çok iyi, çok iyi fiyat gerçekten.
Hem de popüler değil mi bu kitaplar bir de şu an?
Çok ünlü, çok evet çok meşhur kitaplar. Ama dediğim gibi faydalı kitaplar bir de. En önemlisi benim için de o yani.
Şöyle arkadaki seride 22 kitap şeklinde burada.
Evet. Evet. Yani takip edin. İnşallah alabilmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Ama gerçekten çok güzel kitaptı. Şimdi buna gelelim. Daha da küçükler için dini kitaplar. Bu da gene Özkan Özen'in. Az önceki Tarık Uslu'nun zaten mahlası. Bu da daha küçükler için olduğundan merak ettiğim bir setti. Bunun da fiyatını söyleyeyim yine size de. Hani 90 liraya denk geldi diye hatırlıyorum. Çünkü hani bu da çok pahalı normalde.
Şöyle.
Evet.
Ciltli.
Ciltli sert kapak, aynen öyle.
Ha, çok güzel.
Bayağı kıymetli bir şey.
Ve kuşe kağıt yani.
Evet.
Ha, şöyle göstereyim.
Evet. Bu şekilde. Çocukları tefekkür için. Tabii hangi yaş? Biraz daha okul öncesinin okulun bir tık öncesi anladığım kadarıyla.
3 set. Allah'ın güzel isimleri.
Evet. Allah'ı merak ediyorum.
Allah'ı merak ediyorum.
Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı.
Peygamber Efendimiz.
Aynen, bunu ben her bir cilt 45 lira gelecek şekilde 135 liraya almış oldum.
Bu şekilde.
Normalde 270 lira gibi fiyatı vardı. Gerçekten bu da çok uygun.
Ciltli ve kuşe kağıtlı. Öyle söyleyeyim yani.
Evet.
Muhteşem baskısı var.
Ve hani bilmiyorum, Özkan Özey'i daha önce okudunuz mu ama kimi anne babalar çok beğenmiyor. Kimi anne babalar çok beğeniyor. Gerçekten fanı oluyor. Böyle. Şimdi bu nedir? Bu kitapta Türkiye'nin paylaşılması hakkında 100 proje. Takip ettiğim bir tartışma programında bir kişinin söylediği, bir yazarın söylediği kitaptı bu. Juvara. Juvara'yı mutlaka okuyun dedi. Osmanlı'nın üzerine yapılan planların aslında nereden nereye başladığını söylenen bir kitap olduğunu söylemişti. Bunun İş Bankası yayınlarından da baskısı var. İş Bankası olan 580 küsur sayfa. Bu 300 küsur sayfa, 380 küsur sayfa. Arada 200 sayfa fark var. Onu alayım mı bilemedim. Bunu çok uyguna denk getirince alayım istedim. 20 lira gibi fiyatı vardı bunun. Yine hepsi buradan aldım. Hepsi burada gerçekten kitaplarda çok iyi indirimler yapıyor. Takipte kalın ama satıcısının da hepsi burada olmasına dikkat edin. Eğer korsanı olma ihtimali olan kitapları seçiyorsanız.
Aynen.
Ama bu kitapların korsan olmaz mesela. Bunu rahatlıkla <laughs> alabilirsiniz her satıcıdan. Duygu Keşifleri Banu Yaşar, Tuğba Coşkuner'in bize önerdiği kitaplardandı. Mutlaka Banu Yaşar'la tanışmanız lazım diyordu. Ben hiç tanışmadım Banu Yaşar'la. Bu kitabıyla başlamak istedim. Fiyatı da bayağı uygundu diğer sitelere göre. Ne kadar almış? 23 liraya almışım.
Bayağı eski baskı herhalde şey çünkü sararmaya başlamış yaprakları.
Eski baskıdır. Evet, yani tarafta dura dura. Çünkü uyguna da aldım. Normalde 38 liradan aşağı değildi.
Gerçi 2014 diyor ama demek ki
2014 dediğin 8 yıl önce. <laughs> Dün değil yani.
bayağı 8 yılda gidiyor yani kitaplar.
Tabii yani bir de nerede saklandı şimdi kitapçıda daha farklı muhtemelen.
Tabii. O da önemli.
Çocuğun Keşfi Maria Montessori. Maria Montessori'yi ben hiç okumadım. Tabii ki öğretilerini duydum, biliyorum. Çocuk gelişimi de okuduğum için onun kısmından da biliyorum.
Ben bunu mobilyadan biliyorum.
<laughs> Evet doğru, Montessori yatak, Montessori oyuncak vesaire.
<laughs>
Çocuğun keşfiyle ilgili şu yakın zamanda Evladım Sana Doğru Okuma grubuyla Çocuğun Zihnini Anlamak diye bir kitap okudum. Çok keyifliydi. Eminim bu kitap ondan da zevklidir diye düşünüyorum. Daha bir heyecanlandırıyor beni. Bu kitabı da aldım. Uyguna geldi. 35 lira gibi bir şey. Normal daha pahalı. Diğer sitelere baktım 70 lira civarındaydı. Bu şekilde onu da eklemek istedim. %50 indirimli değerlendirmiş olduk böylelikle. Mırıldanan Çocuk. Şimdi bu kitapları nasıl aldık? Bu kitaplar dediğim gibi mesela pahalı bir kitabın yanına böyle bir kitap ekleyip bu kitabın %15 indirimi oluyor. Pahalı kitapta %50 indirime düşüyor. Böyle olunca ben Timaş'tan kitaplar almak istedim. Çünkü Timaş'ın gençlere yönelik, çocuktan ergenliğe geçişteki çocuklar, ilk genç, evet, ilk gençliğe yönelik çok güzel kitapları var.
İlk gençmiş bu.
Mırıldanan Çocuk da bunlardan bir tanesi. Alayım, çocuklar okur, biz de okuruz, aynen üzerine konuşuruz.
Arada resimler de var tabii. İlk genç olduğu için.
Hani isimleri de kitapların çok ilgi çekici. Bu şekilde onları da eklemiş oldum. Ne kadar aldım bunları? Muhtemelen 15 lira, 18 lira falan aldım diye hatırlıyorum. Yine bakayım telefondan şimdi bulmaya çalışıyorum ama bulamadım şu an. O civarda da 18 lira civarında olması gerekiyor. Böyle.
Mırıldanan Çocuk.
2017'de Andersen ödülünü almış kitap.
Evet. Evet, okuma bilmeyen kitapçı.
Bu da yine Timaş ilk genç.
Bu da dediğim gibi %15 indirimi ve ilk genç dediğim gibi. Bunu da 18 lira civarında almış olmam lazım diye hatırlıyorum. Tam da okullar kapanıyor artık. Takip ederseniz bu tür indirimleri. Dedim daha önce de, gerçi o videoyu <laughs> yayınlamadık. Hepsi buradan hafta sonları Haziran ayı boyunca hafta sonları Visa kartlara 100 liraya 20 liraya indirimi oluyor arkadaşlar. Tıkla kazanla denk getirebilirseniz mesela geçen gün bizim öyle oldu. 100 liraya 30 TL indirimimiz oldu. Çok güzel indirim oldu. Hani normalde ben hepsini öncesinde o hafta içinde bakıyorum. Alacağım kitaplar varsa hepsi burada da uygunsa ekliyorum sepete. Hafta sonu geldiğinde alıyorum. O şekilde bir alışveriş maceramız oluyor. Allah'ın güzel isimleri. Az önceki setin içinde olan kitabın aynısı. Ben onun öyle olduğunu bilmiyordum. Ondan bir tane daha fazla almışım.
<laughs>
Bu da 45 TL. <laughs> Söylemiş olalım. Evet, bu böyle seri. İstersen üçünü birden göster. Uçabileceğini hayal eden tavuk, hayal kurmaya cesaret eden köpek, Kiraz Tepesi'ndeki mucize. Ben bu kitapları çok görüyorum internette. Belki siz de görüyorsunuzdur. Hazırda böyle indirimde bulmuşken almak istedim. Bunun da fiyatı 18 lira mıydı? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Yine bakacağım inşallah. Evet, o civarda. 18 lira 62 kuruş diyor. Bu şekilde almış olduk. Bunları da yakın zamanda kısa kısa zaten hızlı bir şekilde okuyacağımı düşünüyorum.
Timaş genç.
Aynen, bu genç. İlk genç değil, genç. Bu bir tık daha iyi.
Evet, bu genç.
Özgür Balpınar'ın kitaplarını çok denk geliyorum, çok görüyorum. Bu kitap hem ciddi olması açısından hem böyle konusu böyle doğayla ilgili gibi geldi.
Bu da ciddi, evet. Şöyle göstereyim.
Ben okumuyorum biliyorsunuz konularını. Bayağı hoş bir kitap. 23 lirada gibi fiyata denk gelince bu zamanda ciddi bir kitabın 23 liraya bulmak çok zor çünkü. Oyunu da bu şekilde almış oldum. Bakalım inşallah güzeldir. Yakın zamanda okurum kısmetse. Limon Kütüphanesi. Bu da çok önüme gelen kitaplardandı. Bütün nasip olmamıştı. Bunu da bu indirim vesilesiyle almış oldum. Bu da 22 liraya gibi bir fiyat aldım yanlış hatırlamıyorsam. Öyle.
Kitaplar, tabii fiyatlar yazmıyor artık eskisi gibi artık.
Evet. Eskisi gibi yazmıyorlar. Şu kitap da vardı. Onu okuyordum da. <laughs> Onu ekleyelim. Kelebek Zihinli Çocuk. Kelebek Zihinli Çocuğu da çok fazla denk geliyordum. Bu kitaplar benim anladığım kadarıyla Beyaz Balina'dan da böyle bir seri vardır. Farkındalık oluşturan kitaplar anladığım kadarıyla. Burada bir hastalığı olan çocuk diye düşünüyorum ben. Arkasını okumadım. Merak eden, kitapları o şekilde almak isteyen insanlar mutlaka okusunlar arkalarını. Bu kitabı da 33 liraya almıştım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, Özgür Balpınar'ın Düşler Atlası kitabı da çok önüme geliyordu. Bu da hazır böyle bir indirim varken diğer kitapları, pahalı kitapları uygun almam gerektiği için bunları yanına eklemem gerekiyordu. Böylelikle bu seriyi de tamamlamış oldum. Özgür Balpınar'ın motor sesi için özür diliyoruz.
Evet. Dünyayı Değiştiren İcatlar. Gurbetli'yi daha önce tanıyor musunuz bilmiyorum. Cezve'nin Ansiklopedi serisi. Bu daha geniş bir kitap. Daha böyle renkli, hoş bir baskı.
Şöyle göstereyim içini de ben.
Bunun böyle evet Cezve Ansiklopedi diye serisi var. Başka yazarların başka konularda set kitap halinde oluşturmuşlar. Gurbetli'yi ben çok uzun zamandan beri takip ediyorum. Evladım Sana Diyorum okuma grubunda aynı zamanda. Ve orada da çıkan kitapların da yazarlarından oluşuyor. Ve kendi kitabı da var bu şekilde. Merak ettiğim bir yazardı ve merak ettiğim bir kitap. Merak ediyorum çünkü çocuklara farklı geleceğini düşünüyorum bu kitapların.
İnşallah.
İnşallah hayırlısıyla. Sonay'ı ben okumaya başladım. Çok güzel bir öyküsü var. Onu daha sonra konuşuruz ama bunu da bu şekilde almış olduğumu söyleyeyim. Bu tür doğa ile ilgili, ekolojik denge ile ilgili kitaplar çok tatlı oluyor. Çok çocuklara çok şey kazandırıyor. Mutlaka sizin kendiniz için de, çocuklarınız varsa çocuklarınız için, kardeşleriniz için, yeğenleriniz için çok kıymetli olacağına inanıyorum. Değerler eğitimi Yavuz Bahadıroğlu. Daha önce de duydunuz mu bilmiyorum. Ben kendisini birkaç programda ve dergilerde görüyordum.
Göstereyim içini hemen.
Evet.
Kaç kitap var?
Kaç kitap vardı hatırlamıyorum şu an ben de.
11 kitap.
11 kitap. Bunu da ben 70 liraya mı aldım?
Şöyle bir tanesini göstereyim.
Bakabilirsem eğer. Bayağı uygun almıştım bunu da.
Şöyle.
Evet.
Kitaplar bu şekilde.
Değerleri anlatıyor. Değerlerin hikayeleştirilmiş halleri. Bu anlamda kıymetli olur diye düşünüyorum. Çok uzun zamandan beri almak istediğim bir kitaptı. Ya hadi gerek yok şimdi almayayım deyip parası fazla diye almaktan vazgeçmiştim. Ama böyle bir kampanya olunca
Şimdi <laughs> yani hiçbir şeyin parası fazla diyemiyoruz. Çünkü ya ertesi gün pahalanıyor.
diyemiyoruz, maalesef çok daha pahalanıyor. Aynen öyle. Bunu da galiba 70 liraya mı 50 liraya mı ne aldım arkadaşlar.
Şöyle taşımak.
Böyle güzel kostak bir şey. Bizim burada kostak derler.
Evet.
<laughs> Evet. Allah bizi duyar. Bu Zufi değil mi? Zufi ile Allah'ın isimleri öğreniyorum. Bu da bayağı güzel gibi geldi. Daha önce görmemiştim açıkçası.
Dergi tarzında.
Yazarını da bilmiyorum. Evet ama Nesil Yayınları'nın güzeldir diye düşündüm.
Küçük şey, çocuk kitabı gerçi.
Ömer Faruk Paksu'yu ben sanki bir yerden biliyorum ama çok da bir şudur diyebileceğim bir adam maalesef değil. Kitabı da böyle bu şekilde indirimli almak istedim. Çocuklara da faydası olur ümidimle. Ne kadar aldığımı söyleyeyim. 40 liraya almışım ben bu kitabı. 4 tane kitap 40 lira. Şimdi etkinlikte öğreniyorum seti. Bu da oruçla ilgili etkinlikler var aslında. Rabbim nasip eder de seneye Ramazan'a çıkarsak çocuklarımla hayırlısıyla bununla ilgili etkinlikler yapalım istiyoruz. Çünkü çocuklar Ramazan'ı çok sevdiler. Bu sene ilk defa tadına vararak Ramazan yaşadık. Çok tatlıydı onlarla Ramazan geçirmek. Allah sizlere de nasip etsin. Allah seneye de göstersin.
Şöyle göstereyim.
Burada 6 tane kitap var böyle. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Bu şekilde etkinlikler oluşturmuşlar. Çok güzel.
Bayağı güzel çalışmalar yapılmış. İnşallah seneye o boyamayı da öğrenirlerse boyarız, çizeriz, keseriz. Allah nasip ederse olur. Bu altı kitabı da 39.59, 39 almışım, 40 liraya almışım. Bence çok iyi, çok uygun. Bu zamanda dediğim gibi böyle eserleri bulamazsınız. Evet, bir sürü boyama kitabı var ama böyle eserler olmuyor. Hatice Kübra Tongan ilçemize yakın zamanda geldi. İlk defa kendisinin konferansına katılmış oldum. Çok hoşuma gitti kadının diyaloğu, sakinliği. Bende olmayan şeyler maalesef. Bu indirimde de denk gelince ya çocuklara da eminim güzel hitap etmiştir diye düşündüm ve bu şekilde bunu da almış oldum. Bu da bayağı pahalı ya. Hatice Kübra Tongan kitapları gerçekten çok pahalı. Ya artık popüler bir yazar olduğundan mıdır ya da bilmiyorum artık. Yani onu kurtaran da bu mudur? Bilemiyorum ama kaça aldım? Bunu böyle 90 liraya mı aldım diye hatırlıyorum.
Ama şöyle söyleyeyim yani bu tarz yani gidip kitapçıdan almaya kalktığınız zaman mesela D&R'a gittin bu tarz bir şey aldın hani en az 120 lira.
Zaten çok pahalı. Tabii tabii zaten çok. Ne 120'si çok daha pahalı eminim.
Öyle söyleyeyim ben. Daha da fazla olabilir yani. Bu tarz baskılar
Evet, aynen öyle. Bunun fiyatını yazmamışım dediğim gibi. Bulamamışım daha doğrusu. Ama o civarda diye hatırlıyorum onu. Evet, Tefekkür Yürüyüşleri Merve Gülcemal. Merve Gülcemal'i ben uzun zamandan beri biliyorum.
ciltli.
Cezve'den çıkıyordu zaten. Evet, ciddi güzel bir kitap. Tefekküre dair. Biraz daha böyle okul yaşına girmiş, okula giden, daha konuşabilecek, daha böyle sorgulayacak çocuklar için bence çok daha kıymetli.
Bu tarz.
Ciddi bir kitap olduğu için aldım. 45 TL gibi fiyatı vardı. Böyle, evet, bu kitap mutlaka görmüşsünüzdür. Böyle feci bir şekilde indirimlerde ön plana çıkıyor.
Domingo'dan.
Domingo'nun Yeraltı ve Sualtı.
Bu yeraltı.
Evet, burası sualtı böyle.
Şöyle göstereyim. Burası da su altı.
Yani iki kitap gibi zannetmeyin, tek bir kitap. Bu kitap da çok uyguna geldi arkadaşlar. Yani millet bunu şu an 150 liraya satıyorlar, onu biliyorum.
Şöyle içinden de göstereyim ben de. Yer altından başlayayım şöyle.
Evet, bir göster istersen.
Yarı yarıya yapmışlar zaten.
Şöyle çevirmen lazım. Dik tutman lazım. Böyle harika çizimler var.
Yani bence muhteşem.
Evet.
Muhteşem yani çocuklar. Çok da eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Su altından da gösterelim hemen.
Gerçekten çok eğlenceli. Evet, su altı zaten daha eğlenceli bence çocuklar için de.
Göstereyim şu şekilde.
Şöyle tarihsel olarak da yıllar olarak giyimleri göstermiş atalarımız diye.
Kocaman ya.
Evet, bunu da 60 liraya almışım arkadaşlar. Bu şekilde alışverişimiz oldu. Hepsi buradan. Benim kitap yurdundan almam gereken, açıp bakmam gereken kitap vardı. Okumam gerekiyordu. Okuma grubuna yarın yetiştirmem gerekiyor. O yüzden bir setimizde böyle açmış gibi oldum ben. Sadece bir kitap çektim içinden. Bu Nezire Torun'la Koyu Siyahlı diye adı geçen Instagram'da hanımefendiyle bir okuma grubumuz var. Bu kitapta ondan biri. Kur'an'ın Kalbine Yolculuk.
Timaş.
Yasin Pişkin son zamanlarda çok ünlü olan bir adam diye fark ediyorum. Bilmiyorum daha öncesinde bilen var mı? Ama çok ciddi anlamda iyi kitaplar var diye herkes yorum yapıyor. Ben de bu şekilde bu okuma grubuyla okuma vesilesi olacak diye ümit ediyorum.
Toplumsal cinsiyet, feminizm ve LGBTQ. Şimdi bu kitap üzerine, yani LGBT üzerine çok fazla kitap okumadım. 3-4 tane okudum. Bu kitap da bence bu okumalarımın üzerine güzelce bir temel oluşturur diye ümit ediyorum. Okuma grubumuzun kitabı gerçekten bu da. Merak da ediyorum. Bu konu bence çok kıymetli. Bununla ilgili çok daha eserler verilmeli, çok daha konuşulmalı, çok daha çözüm odaklı olmalı diye düşünüyorum. Tukaka diyerek bir şeyleri örtbas edemiyoruz maalesef.
Evet.
Bir gerçek varsa.
Şöyle bir başlık.
Yani bununla ilgili Modern Family, Modern Toplum diye bir kitap vardı arkadaşlar. Tekrar tavsiye edeyim onu. Bu da eminim çok güzeldir ama okuduğumuzda inşallah birkaç ay okunmuş olacaktır bu kitaplarda. Allah nasip ederse. Yine konuşmuş oluruz. Şimdi Osman Nuri Topbaş'ın ben Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bir kitabı vardı. Ama orada böyle bazı uydurma ya da zayıf demeyeyim de ya uydurma hadisleri vardı diye hatırlıyorum.
Daha çok ilmihal tarzı bir şeymiş bu. Şöyle göstereyim içeriğini.
Birkaç tane hadisler vardı. Bu konuya çok girmek istemiyorum. Tartışma çıksın istemiyorum ama hani biraz mesafeliyim açıkçası. Ama okuma grubunda okunacağı için okuyacağız. Bakalım nasıl okuyacağız, nasıl olacak, neler anlatıyor göreceğiz inşallah. Evet, bu kitaba ben bayağı para verdim. Bayağı bayağı para verdim.
Evet.
Evet, İsmet Özel. İsmet Özel'in ben 40 Hadis kitabını okudum. Daha önce başka kitabını okumadım. Ama tabii ünlü bir tefekkür, mütefekkir. 3 Zor Mesele kitabı da 80 lira gibi fiyatı vardı.
Bu efsane bir şairdir yani.
Öyleymiş, evet gerçekten. Ben şiirden de anlamıyorum.
Yani şairliği daha iyidir bence. Ya, öyle diyelim bence.
Öyleymiştir herhalde. Evet, yani bu İsmet Özel'i seven çok seviyor.
<laughs> Bence.
Sevmeyen de çok umursamıyor herhalde, bilmiyorum. Ben sevmek isterim aslında.
Şairliği hani bence şairliği daha iyi.
Nereden biliyorsun?
O.
Daha bunu okumadın ki.
Bence şairliği daha
<laughs> Belki iyidir, bilemiyorsun. Böyle. Evet, Genç Werther'in Acıları. Genç Werther'in Acıları kitabı da yine okuma grubumuzun kitaplarından. Bunu da 11 lira gibi fiyat aldım. Bu şekilde nasip olursa.
10 lira etiketi var zaten.
Aynen bu şekilde. Hepsi burada ve kitap yurdunda eklemiş oldum çünkü açtığım için. Daha bir sürü alışverişimiz var aslında arkadaşlar. Yani çok ciddi anlamda kitap aldım. Almaya da devam ediyorum.
Yakın zamanda onları da çekeriz, gösteririz.
İnşallah aynen çocuklar el verdikçe yaz akşamları kısa, yani uzun sürdüğü için, daha doğrusu nasıl söyleyeyim, daha az olduğu için çocuklar geç yatıyorlar ve biz kendimize çok vakit bulamıyoruz bu anlamda. Hakkınızı helal edin, paylaşamadık.
Aynen.
Bu şekilde memnun olduk tekrar görüştüğümüze. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun inşallah.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Selamünaleyküm.
Sizler de inşallah hepsi buradan kitap alabilmişsinizdir. Aldıysanız bizimle paylaşırsanız seviniriz tabii. Allah'a emanet olun.
İnşallah.
Görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz.